Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben çok iyiyim Allah'a şükür. İnsanın kendi dışkısını görmesi arkadaşlar, paraya yormuşlar vesaireye yormuşlar değil arkadaşlar. Parasızlık ve parasızlık durumunun yüzüne vurulacağınızı, yani paranın çaresizliğini hissedeceğinize, ah olsaydı da şunu yapsaydım diyeceğiniz bir gün yaşamaya işaret eden bir rüyadır. Parasızlıktır arkadaşlar. Yani kendi dışkını zaten yani hoş bir rüya değil, tabiri de hoş değil arkadaşlar. Yani her rüya böyle olmuyor ama dışkı rüyaları böyledir. Yani temiz tuvalet gör gene parasızlık, kirli tuvalet gör gene parasızlık. Dışkı gördün mü senin ya da başkasının, neyse bu konuyu kapatalım artık. Parasızlığın arkadaşlar yüzünüze vurulacak parasızlık. Ah diyeceksiniz, hani bir sitem edeceksiniz. Ah şu para olsa da şurayı alsaydım, şunu yapabilseydim diyeceğiniz bir gün geçireceğinize işaret eder. Ama üzülmeyin, yarın, yani ayette diyor kimse yarın ne kazanacağını bilemez. Gerçekten öyledir. Bilemezsin. Hayattan asla ümidi kesmemek ve sadece çalışmak gerekiyor. Allah takdir eder, çabayı takdir eder. Çaba, çalışma, dua yerine geçer. Görüşürüz. Umutsuz olmayın.